Lübnan'da çok büyük savaş oluyordu. Komandolar adeta ateş kustular. 10 yıldan beri böyle bir şey görülmedi. Büyük çatışmalar çıktı, tüyler ürpertici sahnelerle karşılandı ve Müslüman gruplar birbirlerine girdiler. Toplam 1000 kişi öldü ve 2000'e yakın yaralı var. Lübnan'da geçen ay savaş içinde savaş yaşandı. Adeta bir ölüm kalım mücadelesi. Olayların temelinde de Şii Emel Örgütü'nün lideri Nebih Berri ve son derece iyi silahlandırılmış milisleri vardı. Amaçları Batı Beyrut'ta hem de Güney Lübnan'da hakimiyetlerini kurmak, üstün duruma geçebilmek. Ancak asıl arkadaki güç Suriye'ydi. Emel, Suriye'nin en yakın müttefiği. Berri önce Arafat'ın Filistinli gerillalarına karşı hareketlendi. 4 aydır sürdürdüğü kamplar savaşını hızlandırdı. Beyrut'ta yaklaşık 30 bin Filistinli göçmenin yaşadığı iki kamp abluka altına alındı. Burç el Barajni ve Şatila. Bu kamplar Emel komandoları tarafından 4 aydır sarılmış ve dışarıyla ilişkileri kesilmişti. İçeride artık hiçbir yiyecek kalmamış, insanlar açlıktan kedi köpek yemeye başlamışlardı. İlaç bitmiş, elektrik kesilmiş, hastaneler çalışmıyor ve yaralananlar bakımsızlıktan göz göre göre ölüyorlardı. Dışarıda ise yiyecek ilaç dolu Birleşmiş Milletler konvoyları zorla durduruluyor ve silah tehdidi altında geri çevriliyorlardı. Aynı anda içeride hayat artık dayanılmaz hale gelmiş ve en çok çocuklar ölmeye başlamıştı. Bu korkunç ablukadan geçip kamplara girebilen arkadaşımız Coşkun Aral'ın gördüğünüz objektifinden bu sahnelerin bazıları dahi trajedinin büyüklüğünü gösteriyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin çağrıları, ortak pazar ülkelerinin çağrıları Emel milislerine cevap dahi getirtmiyordu. Silahlar sadece namaz için susuyor ve hemen ardından tekrar hücuma geçiyorlardı. Adeta bütün dünyanın gözü önünde binlerce insan ölüme mahkum edilmişti ve kimse de bir şey yapamıyordu.
سجين كرمال أربعة ونحن مئات الألوف عمالة بتموت.
Nebih Berri ve Emel milisleri neden Filistinli göçmen kamplarına saldırdı? Cevabı basit. Filistin Kurtuluş Örgütü komandolarını Lübnan'dan tekrar çıkarabilmek. Hatırlayacaksınız 1982'de İsrail Beyrut'u işgal edince Filistin Kurtuluş Örgütü'nü silahsızlandırmış, karargahlarını sökmüş ve Filistin savaşçılarını çeşitli Arap ülkelerine dağıtmıştı. Ancak Arafat mücadeleyi bırakmadı. Komandolarını geçen yıl tekrar yeniden Lübnan'a geri getirdi. Zira mücadelesini ancak Lübnan'dan yapabilirdi. Ona hayat veren tek kaynak da 50 bini aşkın Filistinli göçmenin yaşadığı kamplardı.
Nitekim Filistin komandoları Lübnan'a geri dönünce kamplardaki göçmenler hemen kollarını açtılar. Ve geçen Kasım ayında Güney Lübnan'ın stratejik noktalarını Arafat yanlısı komandolar geri almaya ve Emel milisleri ile müttefiği olan Suriye'nin arasını kesmeye başladılar.
Negatif, negatif.
Güney Lübnan'ın kontrolü tehlikeye girince de Emel milisleri Arafat'ın mücadelesine hayat veren göçmen kamplarını rehine aldı. Ya çekilirsiniz veya kamplardaki insanlar açlıktan ölür. Suriye'nin Lübnan'daki en büyük müttefiği Berri, Filistin kamplarına karşı istediğini tam olarak elde edemedi ve baskılar karşısında da ablukayı kaldırmak zorunda kaldı. Ama Berri'nin güçlenme kampanyası henüz bitmemişti. Bu defa Batı Beyrut'un kontrolü için mücadele başladı. Hristiyanlara karşı yıllardır işbirliği yapan gruplar birbirlerine girdiler. Beyrut'ta sokak savaşı çıktı. Çünkü Emel çok büyümeye başlamıştı. Eski müttefik Dürziler ve onlara katılan Lübnan Komünist Partisi'nin gerillaları bu defa Emel'e karşı silaha sarıldılar. Müslümanların yaşadığı Batı Beyrut'un ünlü caddesi Hamra, Komodor Oteli, Sovyet Büyükelçiliği civarındaki kanlı hesaplaşma giderek büyüdü. 1975'ten bu yana böylesine kanlı bir iç hesaplaşma görülmemişti. Yapılan mücadele birkaç sokağı almaktan veya kaybetmekten öteye gitmiyordu. Bir haftalık çatışma arkasında yüzlerce ölü ve yaralı bırakmaya yetti. Sonunda hep birlikte büyük abi sayılan Şam'daki Hafız Esad'a başvurmak zorunda kaldılar. İşin içinden çıkamayacaklarını anlamışlardı. Beyrut'ta elde makinalı ile çarpışan liderler kravatlarını takıp Şam'da toplandılar. Suriye'nin Beyrut'a ateşkesi sağlamak üzere gelmesini istediler. İşte Beyrut sokaklarını paylaşamayan iki kişi. Dürzilerin lideri Canbolat ve Emel milislerinin başı Berri. Dünkü iki müttefik, bugünkü iki düşman. Lübnan'daki 25 bin kişilik Suriye ordusunun bir bölümü 21 Şubat günü sabahı Batı Beyrut'a girmeye başladı. 7 bin asker, 500'ün üzerinde Sovyet yapısı tank ve zırhlı araç bütün kilit noktalara yerleşti. Çatışan grupların büroları kapatıldı, milislerin dağıtılması kararlaştırıldı, silah taşıma yasaklandı. Böylece Lübnan'a hakim olma mücadelesinde yepyeni bir dönem başladı.
Suriye ordusunu tabii Beyrut'ta en çok sivil halk memnuniyetle karşıladı. Belki ateş kesilebilecek ve artık hepsi rahat nefes alabileceklerdi. Ancak memnun olmayanlar da var. Bunların başında da İran yanlısı Şii Hizbullah grubu geliyor. Bu grup Beyrut'taki rehinelerin önemli bir bölümünü de elinde tutuyor. Suriye ordusuna ilk direniş Hizbullah'tan çıktı. Karşılıklı çatışmada 23 Hizbullah komandosunun öldürülmesi Suriye'nin bu işi çok ciddiye aldığını ancak bu sürtüşmenin ileride daha da artacağını gösterdi. Silahlarını bırakmayan milisler şimdi ya dağlara veya en güçlü oldukları yerlere çekiliyorlar. Oralarda ne kadar kalacaklar ve ne zaman yine sokaklara çıkacaklar belli değil. Suriye ordusuna Beyrut'ta girdiği için soğuk bakan diğer tarafta Doğu Beyrut'taki Hristiyanlar ve nihayet İsrail. Onlar da şimdilik sessiz beklemeyi tercih ediyorlar.